Spotclean hydrosteam. Temiz su haznesine içerisinden çıkan temizlik suyunu ekliyoruz. Ben çeşme suyu kullandım. Buharlı su ayarına düğmeyi getirdim, otuz saniye sonra su ısınacak. Kol kumandası var, ona basarak buharlı sıcak suyu veriyorum. Küçük başlıkta suyu veriyorum. Aynı anda çekiyor suyu kol düğmesine. Basmazsam sadede çekim yapıyor. iki veya üç sandalyede temiz su değişmesi gerekiyor, bitiyor. Kirli suyu görüyorsunuz. Halıda leke vardı, onu da deniyoruz, gayet hemen birkaç saniyede çıkardı. Beyaz sandalyede lekeler daha belirgin, onları da çıkardı. Çıkan pis suya bakın. Kendi kendini temizleme özelliği var. Plastik başlığı takıyorsunuz. Son kademeye getirin ve kol düğmesine basılı tutun, makine kendisini temizleyecektir. Teşekkür ederim, görüşmek üzere.